Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toon Kupası iki bin yirmi oynuyoruz. Türkiye'yi seçiyoruz. Buradan kimi seçelim? Hmm. Ama ben bu karakteri bilmiyorum. Bunu seçeyim. Karakteri görmüş olurum. Elma. Seçelim hadi. Telefon yapar belki. Ama Cartoon Network'te Wonder Woman mı var? Seçelim hadi. Tamam. Okey. Play. Böyle git diyor. Topu al diyor. Vur diyor. Bu da vursun diyor. Ona çaldırmama topu. Şöyle de alabiliyoruz galiba. Aynen böyle alınıyor. Zor yılı geçiyor. Aynen. <laughs> Zorla. Zorba olma kanka. Bir dakika, bunlardan hangisini seçebiliyoruz ki? Ya bir tek bunu seçebiliyoruz zaten. Niye seçiyorsun ki? Hadi bismillah. Ya hak. Döndürün dürün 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 dürün. Wonder Woman çok hızlı koşuyor galiba. Dındırın dırın dırın dırın. Oo, iki bin yirmiyi daha güzel yapmışlar lan. Hepsinden güzel bu. Tabi güzel olması lazım da böyle yeni özellikler falan. Diğerlerine tüm özellikler aynıydı. Ya hak. Hadi belki. Hop. Bakın şimdi arkadaşlar. Hoppa. Ah be. Elmayı atamadım topu. Elim terledi. Oğlum harbiden lan benim elim niye terliyor? Hayır babamıza bırakmam. Hayır. Gol atmamalı. Bana pas at. Bana pas at. Ya hak. Ya hak. Uf, perfect. Gol. Çok eğlenceli lan. Bu kadar eğlenceli olacağını düşünmemiştim indirirken. Hop. Şuradan aşağıdan. Hop. Sonra da şöyle vura vura. Bir tane de elma ile gol atalım lan. Elmanın özelliğini görelim bir tane de.
Tiyait. Kaleci alma o topu. Eh. Elma gel buraya elma, top al topu. Ay, aldın. Aferin sana elma. Ay ay. Ah be. Olmadı. <laughs> Elmanın şeyi çok zormuş. Hadi bakayım. Hadi bakayım. O beni sakatlayacak. Hadi bakayım. Pşum. Perfect. Ama kaleci tabii ki Yaşar tutuyor. Oo, onların hepsi sakatsa. Bir de speed boost alalım. Evet. Vız. Ve golümüzü atalım. Dıt dıt dırıt dıt dırıt dıt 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 dırıt. Hadi bak. Hoppa. Hoppa. Ve biz kazandık. Dıt dıt dırıt dıt dırıt. You win. Türkiye'ye sekiz puan kazandırdı.
Boomerang All Stars'ta
<laughs> Bumerang reklamı çıktı lan. Türkiye bir sonraki tura atladı. Bakalım şimdi kiminle kapışacak. Kardeş bundan başka top yok ya. Patlıcancım geldi yine. Gördünüz mü nasıl hızlı atak yapılmış? Ay ay. Ş, ş. Kay lan şunların alayına. Ha? Ne haber lan? Ha? İşte böyle yersiniz yıldırımı. Hop. Cıt. Ah be, ucundan kaçırdım be. Elmanın da golünü görmek istiyorum ya. Öyle mi? Al sana ayıcık. Gel buraya Apple. Telefon ver bana. Ah be, mis oldu be. Mis gibi oldu ama yani kötü oldu. Dur ya. Bir golümüzü atalım da. Sonra bunlarla eğlenelim.
Dıt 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 dıt. Bir dakika ya. Maçı bir durdurabilir miyiz? Evet arkadaşlar, sesini açtım, böyle daha hoş. Hop voley. Aynen lan, böyle güzel bu. Hop. Şuradan şöyle. Lan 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 lan. Uuu, sen Star'a bak. Star Fire ama. Star at yıldız ateşi. Elma. Oğlum lan. Yenemeyeceğim. Olamaz lan. Botları yenemiyorum. Lan lan lan. Hayır, Türkiye berabere kalmaz. Türkiye berabere kalmaz. Her zaman kazanır. Her zaman kazanır. Hadi bakayım Gumball. Kim yaman ha? Kim yaman ha? Hı hı hı. İşte böyle son anda hepinizi yere yıkarım ha. Türkiye on beş puan daha kazandırdım, mutluyum.
Ben ten yapış yapış bir
Devam play diyelim. Final maçını da yapalım da. Türkiye'yi bir birinci yapayım ya şu oyunda. Oyun eğlenceli ama arkadaşlar. Final kick off. O karşıda Ben ten var. Oğlum ben Ben ten'i yenemem ki lan. Ben ten'i çok sevgim var benim. Gerçi bu reboot lan. Saldırın lan. Yallah kafir hücum. Reboot'u sevmiyorum abi. Yeni çıkacak film güzel olabilir ama. Dur lan dur. Elmadan pas atmasını istedim, tamam. Lan tutamadım o topu be. Hadi şu maç da bir bitsin de. Rahatlayak bir ya.
Oy geldi, top bize geldi. Ve gol geliyor. Uf, ucundan perfect. Tam on dakika oluyor video yalnız. Hadi gel bakalım. Türkiye'ye meydan okumayacaksınız, tamam mı lan bir daha? Ha? Sen ne zaman ölçüsünü aldın? Attı lan, gol attı. Gollerin ölçüsünü almamışlar demek. Dıkşın. Dıkşın. Ne haber lan? Ha? Ya oradan tutmamam lazım seni. Şöyle bir orta açalım. Tamam. Gel lan buraya. Yıldırım. Yes. Ya. on saniye var oğlum yine ya. Her maçın kaderi böyle mi lan? Allah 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 Allah. Lan. Lan. Elmaya geç elmaya. Lan lan lan. Lan Türkiye kaybedemez. Altın gol. Heh, tamam. Altın gol ise biz kazanırız. Sen bize altın golde koçum. Biz her türlü kayarız. yirmi dört puan daha kazandırdım Türkiye'me, mutluyum.
Yepyeni Ben on.
Reklam çıkabilir arkadaşlar, şaşırmayın yani. O kupayı Türkiye kazandığı için elli altı point daha geldi. Bir karakter puanı verelim artık değil mi be ya? Karakteri de bir açalım da. Sonra videoyu bitirelim. Yeah. Karakteri açtım. Yo yo yo. Arkadaşlar bu videoda o kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.